Leyla abla, nasılsın? Kahve yaptın bize.
Eline sağlık Havvacığım. Zahmet olmuş. Ee, nasılsın Havva? Alışabildin mi İstanbul'a?
E, İstanbul bu kadarcıksa alıştım. <laughs> Halil hayırsızı hep aynı yerleri gezdiriyor.
Üzülme, ben seni gezdiririm bir gün.
Sağ ol Leyla abla. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim Havva, sağ ol.
Sevindim. Ya, anam bir şeyler geveledi da. Ondan sorayım dedim.
Hmm. Ne geveledi?
Ya işte Cezayir abinin telefonunu bir kadın açmış. O yüzden senin canın sıkılmış. Ondan bana bozuk atmışsın dedi. Ama ben bilmiyorum.
Üstünüze vazife olmayan işlere karışmayın Havva. Bir şey olmadı zaten. Yanlış anlaşılma olmuş.
Tamam Leyla.
İyi akşamlar hanımlar.
Hoş geldin Cezayir.
Hoş gelmişsin Cezayir abi.
Aç mısın? Sofra hazırlayalım mı?
Yok, bir şey yemeyeceğim, yorgunum. Bir duş alıp yatacağım ben.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler. Ver canım.
Sağ ol.
İyi misin Cezayir?
İyiyim. Niye sordun?
Bilmem, gergin gibisin biraz o yüzden.
Yorgunum ondandır.
Gömleğini de değiştirmişsin.
Ha, değiştirdim. Terledim. Değiştireyim dedim. Bakıyorum da gözünden bir şey kaçmıyor Leyla Hanım.
Kaçmaz. Ne yaptın, kolunu gidecektim bugün.
Gittim gittim. Akşamüstü gidip pansuman yaptırttım. Sen bu akşam biraz fazla mı pimpiriklisin?
Hayır. Yani altı yedi saat kocasına ulaşamayan bir kadın olarak bence gayet normalim.
Ha. E ama söyledim ya, toplantıdaydım dedim.
Tamam. Yani memlekette olsak bu kadar merak etmezdim. İnan. Ama yine geldik buraya, yine İstanbul'dayız. Ve benim ödüm kopuyor sana bir şey olacak diye.
Leyla, bak sağ salim karşındayım. Merak etme. Yarın akşam da burada karşında aynı vaziyette duracağım. Öbür günde, ondan sonraki günde. Merak etme.
Tamam.
Hadi ben duşa giriyorum.
Saçmalama Leyla. Saçmalama.
Sultan Mesud zehirlenmiştir. Ok yaydan çıktı.
Baba!
Türk'ün sultanını seçmek için gayrı mücadele başladı.
Kayı damgası var.
Türk'ün sultanı Anadolu beylerinden biri olacak.
Kim geçecek başa?
Yurdun başına geçmeye ben talibim.
Dayının Şanlı Bey Osman Bey sizleri ardındaki gazilerden olmaya davet eder.
Gazaya hazır mısınız?
Ferman gelende cümle bey el öpecek.
Şöhret afettir. Vallahi afettir.
Gayrı yeni bir çağ başlıyor. Zor olacak ama bu yeni çağ bizim olacak.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.